Biberden sirke ne yapıyor?
Sirkeli turşu, yağlı turşu var.
Yağlı turşu yapıyor arkadaşlar bidon annem. Yağlı turşu ne yapıyor biliyor musunuz? İçine burada yarım bardak sıvı yağ, yarım bardak sirke. İçine şeker ve tuz atıp o sos atıp yaptığımız böyle bu sosu böyle böyle her gün karıştıracağız böyle. Artık ne kadar, ne zaman kadar olsa bir hafta on gün sonra neyse yirmi gün sonra oluyor bu. Yağlı turşu böyle oluyor. Kolay. İçinde bu bir buçuk litre şey kavanozun içinde arkadaşlar beş çay kaşığı şeker, altı çay kaşığı tuz, e, yarı, yarım su bardağı biraz fazla sirke, yarım su bardağı sıvı yağ karıştırıp içine döküyoruz, o kadar. Sarımsak, o kadar. Başka bir şey yok. Yağlı turşu. Buyurun. Dostlar kolay gelsin bakayım. Yağlı biber turşusu.